Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbol oynayacağız. Sizin için her gün futbol veya Brawl Stars videosu atmaya çalışacağım. Şimdi deneme maçı yapacağız. Trabzonspor'u alacağım. Deplasman takımına da Galatasaray alacağım. Umarım yenerim. Kalede Uğurcan olsun. Kadromuz yedeklerde kim? Enes'i şuraya koyayım. Diğer yedekler. O Eren Elmalı'ymış. Enis bu. Enis Destan'ı forvete koydum. Maça giriyoruz. Evet. Arkadaşlar, takımınızı lütfen yorumlara yazın. Ben Trabzonsporluyum. Al topu. Ver ara. Hadi. Hayır ya. Kaptırdık. Hadi. Niye kaydın sen? Hadi Pedro. Mane. Hayır. Hayır. Vuracağım. Evet. Icardi git. Icardi. Yedim ya. Hayır. Oh. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Bazen boş kale oluyor. Rakip atamıyor boş kaleye. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Yanlış yere pas verdim. Şeyi şuraya alayım. Hayır Icardi hayır. Uğurcan kurtar. Uğurcan. Bir türlü atamıyorlar ya. Video 3 dakika olmuş.
Bakın bakın. Bakın bakın.
Evet, ver pası. Enes Bardihi. Enis Destan. Hadi. Vişça. Hayır ya. Aha, top bizde. Cihan Çanak verdi. Enis Destan. Hayır, Muslera. Muslera kurtardı ya. Resmen kornere attı. Neyse, pozisyon tekrarına gerek yok. Topu Uğurcan Çakır atsın. Kale de boş olacak ya. Aha. Bizimki Cihan Çanak verdi. Wow! Nereye atıyorsun be? Telefon kafayı yedi ya. Ah. Cihan Çanak alamadı. Pedro Malero. Denswil. Denswil al. Hayır. Oh, çatala girmesin. Az kalsın çatala gidiyor. Ekran değiştirelim. Ona değil ya. Hayır. Top bizde değil. Torreira. Oh, çok yukarı atıyor ya. Evet. At ona değil ya. Hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. O kim? Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Icardi atma be. Abi atma. Oh, hayır. Uzaklaştır. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Ah. Ne? Taş kimde göremedim. Bizde. Tacı Eren Elmalı atsın. Hadi. At Cihan Çanak'a. Cihan Çanak. Spiker oldum ya. Icardi, Icardi. Barış abi. Uğurcan.
6 dakika. 38. dakika. Uzakla. Yedim ya. Öf, ben yenilirsem daha ağır yenerim. Uğurcan sen niye onu atıyorsun? Gidi gidi gidi. Uğurcan at pası. Evet Cihan Canak. Attı Bardihi. Trezeguet. Eren Elmalı. Attı. Enis Destan. Hayır. Enis. Hayır Enis. Hayır Enis. Hayır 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 hayır. İlk yarının bitmesine 3 dakika kaldı. 7 Kerem abi ver. Ver. Mertens. Koş. Yardır. Hayır ya. Ah yedim. Ay. 2023'ün Süper Lig topu var. Ve ilk yarıyı 1-0 yenik tamamlıyoruz. İkinci yarım da yeneceğim. Yeneceğim. Keşke Muslera'yı değiştirebilsem ya. Arkadaşlar oyunda benim en sevmediğim şey normal bot. Lan Uğurcan. Oğlum Uğurcan niye oraya gitti? Aa! Hayır. Hayır. Ben orada niye ara pası vermedim? Hayır. Yakala, yakala. Benim iki tane gol atmam lazım ya. Hayır. Hayır. Şu başatadan atmasın ya. Ay. Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde elenmişti. Muslera Abdülkerim batırdı zaten maçı. Şuna ona değil ya. Ona değil işte. Uzaklaştır. Top bir türlü gelmiyor. Hayır, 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 hayır. Ha.
Hayır, hayır. Nelson. Torreira aldı topu. Cihan Çanak koşuyor. Top Barış'ta. Trezeguet koş. Uğurcan kalene git. Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan. Aferin Uğurcan. 61. dakika. 61 plaka. Plaka 61. Allah'ın Trabzonsporlusuyum ya. 64. dakika. Hadi. Hayır. Ara pası. Ara pası. Oo! O nasıl yakaladın? Atma. Sara. Torreira. Torreira. Torreira topta. Kerem Aktürkoğlu'na pas. Pedro Manelo. Denswil koşuyor. Denswil. Denswil. Denswil müdahale yapamıyor. Trezeguet attı pası. Bardihi attı. Enis Destan. Verdi pasını Cihan Çanak alamadı Torreira. Sara. Evet. Pas. Uğurcan. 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 Uğurcan işte bu. İşte bu. Video 10. 10. dakika. Video 10. dakika. Evet. 74. dakikadayız. Ziyech kullanıyor. Uğurcan aldı. Uğurcan, Uğurcan attı. Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan. Uğurcan demek sen bıktım. Yokuşlu. Hayır, Kerem Aktürkoğlu aldı. Vişça. Niye kaydın sen orada? Pedro Marelo. Eren Elmalı müdahale yapamıyor. Torreira. Torreira. Top dağlara, taşlara gitti. Arkadaşlar, söylememe gerek yok. Abone olup like atmışsınızdır herhalde. Evet, Cihan Çanak çaptırdı, rakibe geri aldı. Bardihi. Enis Destan verdi ara pasını. Ay, yakalayamadık. Sara. Kerem Aktürkoğlu. Pedro Marelo. Ziyech. Bacak arasından geçti. Kerem. Kerem. Hayır. Ah, yedik. Neyse, bu gereksiz bir maç. Yenildik zaten. Ah, bitti maç.
Bir de başka takımla bir tane maç yapalım arkadaşlar videoyu bitirmeden önce. Evet. Maçtan çıktık. Deneme maçı. Şimdi milli takımdan Türkiye'mizi alacağım. Hollanda'yı alacağım rakibi. Erkek adam gibi oynayacağım. Kadro kötü ya. Arda sen orta sahaya geç. Bu kim? Orkun Kökçü. Kenan'ın tipi niye böyle ya? Kalede Mert kalsın. Şu Fenerbahçe maçında çok kötü oynamıştı. Resmen avuta yürüdü ya. Fenerbahçe maçında avuta yürümüştü. Evet, Türkiye'miz umarım yenecektir. İntikamımızı alacağız umarım. Hollanda'dan bizi UEFA'da elendirdiği gibi. Şu hakem başka olsaydı biz yenecektik. Mert Müldür'e çok çok sert faul yapmıştı birisi. Mert de kendi kalesine atmıştı. Boş yere elendik. Arda. Arda. Mert. Ya bu kaleci ne ya? Kay. Hayır, video 14 dakika. Evet. Attı Arda. Barış Alper. Ah, offside mı? Offside galiba. Offside. Türkiye'mizin ilk offside'ı. 14 dakika. Maç 9 dakika, video 14 dakika. Hadi Kaan Ayhan aldı. Hakan. Hakan attı. Arda. Arda verdi pasını. Barış Alper Yılmaz çalım atmaya çalıştı. Alamadı. Top rakipte. Evet. Kaan Ayhan gene. Çok kötü bir pas. Barış Alper. Hadi Kaan Ayhan. Arda. Hayır, kaptırdık.
Umarım berabere kalmayız. Hayır, hayır, hayır. Mert. Mert yemez ki. Fol, fol, fol. Sen nasıl hakemsin? O faulü nasıl vermezsin? Hayır. Türkiye'miz. Hadi. Hiçbir şey yok. Mert. Samet aldı. Hakan. Verdi Orkun Kökçü. Barış Alper Yılmaz. Kenan, onu nasıl kaptırdın Kenan? Çok kötüydün Kenan. Arkadaşlar az kalsın diyorduk. Offside. Like ve abonelerden aldığım paralarla kendime bir oyuncu bilgisayarı alıp daha kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. O yüzden abone olup like atın. Brawl Stars oynamam mı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, Orkun atamadı. Orkun Kökçü demin. Top rakipte. Hayır, kaptırmayın. Ah, Mert Müldür. Samet aldı. Kaan Ayhan verdi Kenan. Barış Alper Yılmaz. Orkun Kökçü. Hadi. Hayır, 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 hayır. Az kalsın atıyorduk demin. İki tane gol. Hadi, hayır. Kalecinin üstüne attı resmen ya. Panelka vurdu. Hadi, hayır. Kenan koşuyor orta sahaya. Hakan alamadı gene. Samet. Top rakipte Abdülkerim. Hayır. Ha. Arkadaşlar. Abdülkerim'i hiç sevmiyorum ya. Abdülkerim'i hiç sevmiyorum harbi. Türkiye'de sonra Galatasaray'da hiçbir faydası olduğunu göremedim. Sadece pas verdiğini görmüştüm galiba. Samet alamadı. Abdülkerim güzeldi. Abdülkerim orada kurtarmaya çalışmasaydı topu hem gol olacaktı. Eline değdiği için Abdülkerim'in Şampiyonlar Ligi maçında penaltıdan tak gole çaktılar. Hangi takımdı ya? Sarı bir takımdı. Hatırlamıyorum. Galatasaray Şampiyonlar Ligi takımında. Kimle oynamıştı? Ah, Trabzonspor da berabere kaldı ya. Hayır, hayır, yedik, yedik.
Ben intikamımı alırım bu arada yenilirsem bu maçı. Onunla. Kapı çalıyor. Kuzenim geldi arkadaşlar. Az kalsın gol atıyorduk. Konuşabilirsin Elif.
Ha abi, sana yeni yaptığım şarkıyı gösterebilir miyim? Ama oyunda. Bir dakika, sesini aç.
Bekle, videodan sonra göster. Arkadaşlar dinleyin. Elif sesini aç.
Benim yaptığım şarkı bu.
Güzel.
Tamam.
Arkadaşlar umarım duyuyorsunuzdur. Video 20 dakika olmuş. Olsak mı?
Artık videoyu kapatalım mı abi?
Hayır. Kapatmayacağım.
Tamam.
Tamam, gidebilirsin Elif. Koşsaydı alırdı. Kenan verdi arabasını, oradan ara pas mı verini?
Abi. Ben de seninle video çekebilir miyim?
Efendim yani. Bu video bitin, bir tane daha video çekeriz.
Abi şunun YouTube'a yüklenmiş midir bir bakayım.
Bekle. Arkadaşlar videoyu durduracağım şimdi. Çünkü ezan okunuyor. Surelerimi okumam lazım. Dualarımı. Arkadaşlar ezan bitti. Maça devam edelim. Mert. Mert attı Samet.
Oyun.
Evet. Kuzenim geldi yine. Hakan attı Arda.
Oyun TV.
Umutsuz. Evet. Barış Alper.
TV.
Barış Alper Yılmaz.
Oyun oyun.
Arkadaşlar kuzenim biraz yaramaz. Hep bağırıyor. Evet. Top rakipte. Samet alamadı. Kanayan alamadı. Hayır, yemeyelim. Ah, Samet. Ah, yedik. Hoş geldin Elif. Gel. Videonun bitmesine çok az kaldı.
Kaç dakika kaldı?
Bilmiyorum. Bakalım.
Oyun Oyun TV. Oyun.
Evet. Evet, devam arkadaşlar. Kuzenim çok yaramaz. Sürekli bağırıyor ya. Bıktım bundan.
Valla ben de bıktım kardeşim olmasına rağmen.
Kuzenimin evine ne zaman gelirsem onunla bir video çekeceğim arkadaşlar ikimiz.
Umut gel.
<laughs> Bu nasıl bir...
Evet. Kardeşim telefon oynuyor. Konuş Elif.
Arkadaşlar benim kardeşim hiç bizi rahat bırakmıyor. O yüzden ondan nefret ediyoruz. Şu anda hiç sevmiyoruz.
Nefret de etmek istemiyorum.
Ben de etmek istemiyorum ama kendisi nefret ettiriyor.
Üçüncü golü yedik bu arada. Ben bir ara bundan intikam alacağım ya. 20 gol atacağım bir ara bunda. 20 maçta. Yani. Evet, videoyu bitirmek zorundayız arkadaşlar. Maçımız bitti. 2 maç yaptık.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz buradan bu kadar olsun arkadaşlar.
Bir daha abim buraya gelince bir daha çekeriz.
Sizin için her gün her oyunun videosunu atmaya çalışacağım. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Hepsini oynarım. Paralı olmadık. Paralı olmadığı sürece. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bitirdim. Bitti.